Üyelerimiz, değerli müdürlerimizin, basınımızın değerli mensupları, öncelikle hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılı öncelikle hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gündemimize başlamadan önce yoklamaya geçiyoruz.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Geçtiğimiz yıl Afyonkarahisar'ımızın ve ülkemizin adına pek çok çalışmanın hayata geçirildiği, vatandaşlarımızın refahını artırmak adına önemli adımların atıldığı bir yıl oldu. Bu süreçte bizlere güvenen, destek veren tüm hemşerilerime ve siz değerli meclis üyelerime gönülden teşekkür ederim. iki bin yirmi beş yılına girerken en büyük dileğim bu yılın tüm insanlık için barışın, kardeşliğin ve huzurun yılı olmasıdır. Savaşların, acıların ve haksızların son bulduğu, mazlumların huzura kavuştuğu, her bireyin güven, mutluluk ve sağlık içinde yaşayabileceği bir dünya hayal ediyorum. Bizler Afyonkarahisar İl Genel Meclisi olarak bu sorumlulukların bilinciyle çalışmalarımıza ara vermeden devam ettik. Devam edeceğiz inşallah. Rahmet ve bereket kapılarının ardına kadar açıldığı mübarek üç aylara ulaşmanın ve Regaib Kandili'ni idrak etmenin huzurunu yaşıyoruz. Rabbim bu mübarek günlerde yapılan duaları kabul buyursun. Birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Bu anlamlı ayların gönüllerimize huzur, hayatlarımıza bereket, dualarımıza kabul getirmesini temenni ediyorum. Regaib Kandilinizi ve üç ayların en içten dileklerini kutluyorum. iki bin yirmi dört yılı İl Özel, İl, İl Özel İdaremiz sizlerin almış olduğu kararlılıkla oldukça yoğun ve verimli geçti. bir milyon iki yüz milyon olarak belirlediğimiz bütçe yüz on üç milyon lira ek bütçe ve yüz on milyon liralık köy desteği birlikte bir milyar dört yüz yirmi beş milyon lira civarına ulaştı. Bu bütçe ilimizin kalkınması için önemli projelerde kullanıldı. iki bin yirmi dört yılında yol ve altyapı hizmetlerinde elli iki kilometre sıcak asfalt, altmış üç kilometre satı asfalt olmak üzere toplam yüz on dört buçuk kilometrelik asfalt çalışmasını tamamladık. Ayrıca belediyelerimizden gelen talepler doğrultusunda protokol kapsamında yirmi yedi nokta yedi kilometrelik sıcak asfalt, on kilometrelik satı olmak üzere otuz yedi nokta yedi kilometrelik yol yapmış olduk.
altmış beş köyümüzde içme suyu projelerini, seksen dört köyümüzün içme suyu ve sondaj çalışmalarımızda altmış beş köyümüzün çalışmalarını başarıyla tamamladık. on altı ilçede kırk altı köyümüzde kanalizasyon çalışmalarını tamamlayarak sorunları ortadan kaldırmış olduk. Eğitim alanında ise toplam on adet anaokulu, yedi ilkokul, üç ortaokul, dört lise ve iki adet iki yüzer kişilik öğrenci pansiyonu olmak üzere toplam iki yüz yirmi dört derslik yirmi dört okul inşaatı ve iki pansiyon inşaatını tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Ayrıca hükümet konakları, emniyet müdürlüğü ve karakol inşaatlarını hızla sürdürdük. Çevre hizmetler dört yüz yirmi bir köyümüzde düzenli olarak çöp toplama hizmeti sunduk. Ayrıca Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından idaremize altı milyon iki yüz elli bin liralık ödenek gönderilmiş, devlet malzeme ofis aracılığıyla bin sekiz adet çöp konteyneri alınarak köylere dağıtımını sağladık. Bunun yanı sıra bakanlık tarafından üç adet hibe çöp kamyonu alım işlemleri devam etmektedir. Bu çalışmalarla köylerimizin daha temiz ve sağlıklı bir çevre kavuşmasını sağladık. iki bin yirmi dört yılı itibariyle Tarım ve Orman Bakanlığı ödenekleriyle Gıda Laboratuvar Müdürlüğü'ne ve İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne yaklaşık altı milyon lira bedelle ileri teknoloji laboratuvar cihazlarını temin ettik. Tarımsal hizmetlerde ise çiftçilerimizi desteklemeye devam ettik. Ata tohumu buğday dağıtımı, alternatif ürün yetiştiriciliği, projeleri ve sulama sistemlerini tarım alanında önemli adımlar attık. Değerli meclis üyelerimiz, kıymetli basın mensuplarımız, iki bin yirmi beş yılı bütçemiz bir milyar sekiz yüz yirmi yedi milyon olarak belirlenmiştir. Bu bütçeyle Afyonkarahisar'ın daha da gelişmesi için yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz. Vatandaşlarımızın huzur ve güven içinde yaşayacağı bir şehir oluşturmak için yorulmadan çalışacağız. Bugün burada farklı siyasi görüşlere sahip olmamıza rağmen ortak bir amaç etrafında birleşerek Afyonkarahisar'ımıza hizmet etme sorumluluğunu taşıyoruz. Bizler bu mecliste yalnızca birer siyasi temsilci değil, aynı zamanda birlik ve beraberlik ruhunun sembolüyüz. Hepinize bu anlayış doğrultusunda gösterdiğiniz gayret ve işbirliği için teşekkür ederim.
Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere milletvekillerimize, Sayın Valimize, siz değerli meclis üyelerimize ve il, il özel idaresi çalışma, çalışanlarımıza huzurlarınıza teşekkür ederim. iki bin yirmi beş yılın Afyonkarahisar'ımıza, ülkemize ve tüm insanlığa barış, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Herkes için sağlık, başarı ve sevgi dolu bir yıl olmasını temenni eder, sizlere en derin selam ve saygılarımı sunarım.
İl Genel Meclisi'nin yirmi sekiz on bir iki bin yirmi dört tarihli ve üç yüz seksen sekiz sayılı kararıyla ilimiz Heybeli Termal Turizm Bölgesi sınırları içerisinde kalan ve Bolvadin, Çay ve Çobanlar ilçelerini kapsayan alanda kurulması planlanan Afyonkarahisar Çay Tarıma Dayalı Jeotermal Kaynaklı Sera İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde Afyonkarahisar İl Özel İdaresi'nin kurucu üye olarak yüzde altmış nokta sıfır dört katılma payı oranı ile yer almasına ve dokuz asil dokuz yedek üye ile temsil edilmesine oy birliğiyle karar verilmiş. Ancak Afyonkarahisar İl Özel İdaresi'ni temsil edecek asil ve yedek üye isimleri bildirilmemiştir. Bu nedenle dört bin beş yüz altmış iki sayılı Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu'nun yedinci maddesinin ikinci fıkrasında vali müteşebbis heyette bulunması durumunda yedek üye uygulamasından istisna tutulur denildiğinden valinin müteşebbis heyette yer alması durumunda Afyonkarahisar Çay Tarıma Dayalı Jeotermal Kaynaklı Sera İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde müteşebbis heyetinde Afyonkarahisar İl Özel İdaresi'ni temsil edecek dokuz asil sekiz yedek üyenin belirlenmesi için meclis kararı alınması hususunun meclis gündeminde değerlendirilmek üzere bilgilerinize rica ederim. Ali Uysal, Vali Vekili.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na İlgili sayılı yazıda Afyonkarahisar Valiliğimizce yürütülen Gelenekten Geleceğe Sağlıklı Nesiller projesinde kullanılmak üzere bir adet kombi tipi bagajı camsız ticari araca ihtiyaç duyulduğu ekteki yazı ve onayda belirtilmiş olup, ihtiyaç duyulan ticari aracın alımının yapılarak Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edilmesi hususunun meclis gündeminde değerlendirilmesini rica ederim. Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı, Vali, Çevre ve Sağlık Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu, Eğitim Komisyonu, Gençlik ve Spor Komisyonu, Yatırımlar ve Kararlar Takip Komisyonu, Kültür ve Turizm Komisyonu'nun kararıdır. İdaremize ait olan iki yüz yirmi dört ada iki ve on parsel numaralı taşınmazlar üzerinde yer alan belediye hizmet binası ve arsası vasfındaki taşınmazların muhtarlık hizmetlerinde kullanılmak üzere Bademli Köy Tüzel Kişiliği adına on yıl süreyle tahsis talep edilmiş olup talep dilekçesi ekte gönderilmiştir.
Dünyayı etkileyen diyor.
E, kuraklıktan bahsediliyor. Geçen yıl biz bunu Afyonkarahisar'da çok yaşadık. Şimdi Ocak ayındayız. E, iki ay sonra bahar geliyor. Artık su nasıl kullanılırsa bütün köylerimizde, ilçelerimizde. Ama şimdi iki aylık süre içinde biz suyun kullanımıyla ilgili ne yapabiliriz? Bu kadar kuraklığın olduğu bir dönemde, şu an yağışın çok da olmadığı bir dönemde bizim çayımızda işte büyük bir baraj var. yüzde otuz doluluk oranı var. yüzde otuz. Hem içme suyunda kullanılıyor hem de sulama suyunda. Bu yalnızca bir örnek Afyonkarahisar'da. Türkiye olarak düşündüğümüz zaman kuraklık had safhada. Peki biz burada ne yapıyoruz özel idare olarak? Neler yapıyoruz? Vali olarak neler yapıyoruz? İl Tarım Müdürlüğü, ilçe Tarım Müdürlükleri olarak neler yapıyoruz? Şimdi tam zamanı, şurada iki ay var. İki ay içinde eylem planını ortaya koymamız gerekiyor. Kuraklıktan dolayı, sulama suyuyla ilgili, içme suyuyla ilgili sıkıntıdan dolayı şimdiden önlemini almak gerekir. Çünkü iki ay sonra vatandaş ektikten sonra bahçeyi e, donattıktan sonra meyve sebzeyle suyumuz yok demek biraz zor oluyor. Cumhurbaşkanlığı genelgesi var. Bunu herkes biliyor. Genelgede diyor ki içme suyu sulama suyunda kullanılmaz. Tamam. Bunu köylü vatandaş bilmiyor ki. Köylü vatandaş kendisine haberi yok. Adam bahçesinin kenarına üç taka ekmiş. Diyor ki bana su bulun, su verin. Böyle bir durumda da her defasında Kadir Örnek gel bakalım şu suyu bul demek doğru olmuyor. Çünkü saniyede beş litreden e, su, içme suyu için on beş litre su veriliyor köye. Ama diyor ki hala yetmiyor. Ya ne yapsın özel idarenin burada yapacağı bir şey yok. Benim düşüncem şu. Şimdiden İl Tarım Müdürlüğü hangi tedbirler alıyor? Suyu çok az ihtiyaç duyan bitkilerin ekilmesi, meyveler, sebzeler, şimdi kuraklık önümüzde var. Suyun kullanımı ile ilgili, tasarrufu ile ilgili neler? Valilikten yazı çıkabilir mi? Kaymakamlıklar bütün köylülere bir tebligatta imza karşılığı Cumhurbaşkanlığı genelgesinde bulunabilirler mi? Yani bunu topyekun bir savaş haline getirmemiz lazım. Çok önemli. Suyla ilgili mücadele çok önemli. Şimdiden söylüyoruz, Ocak ayı iki ay sonra iş işten geçmiş olur. Ben e, böyle bir durumda tabii bir İl Tarım Müdürümüzün gelip, gelip burada bununla ilgili bir eylem planı içinde neler yapacaklarını veya yaptıkları bir şeyler varsa bizi bilgilendirmelerini de istirham ediyorum Sayın Başkanım. Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.